Yukarıdaki telsizi olanlar. AFAD'a yardımcı olun.
Keşan Belediye'mizden tüm hemşehrilerimize iyi günler diliyoruz. Şu an Trakya Üniversitesi Keşan Belediyesi, e, AFAD, UMKE, depremle ilgili, afetle ilgili tüm ilgili kurumlarımızla deprem farkındalığına, afet farkındalığına dikkat çekmek için üniversitemizin koordinesinde deprem tatbikatımızı gerçekleştiriyoruz. Az önce e, üniversite öğrencilerimize yönelik bilgilendirmeler gerçekleştirildi. Oluşturulan program kapsamında e, şu an tatbikat ilerliyor. Şu an tatbikat gereği üniversitemizde mahsur kalan bir yaralımız oluşturulan vinçle beraber binadan tahliye edilecek. Biraz etrafı gezdirmek istiyorum sizlere. Öğrencilerimiz gördüğünüz gibi az önce tahliye edildiler. AFAD ekipleri burada, yüz on iki burada, UMKE burada, Turkuaz Arama Kurtarma ekibi burada, KEDAK ekibimiz burada.
Osman merhaba.
Başkanım merhabalar. Üniversitemiz işbirliğinde bir biz tekrar yukarı yaralımızın kurtarma operasyonuna geri dönelim.
Tamam, tamam. Tamam oldu. Çok da seviniriz. Evet, hastamız geliyor. Kurtarma operasyonu başladı.
Asım.
Evet. Şu an KEDAK, UMKE ekipleri yaralıları deprem sırasında tatbikat gereği mahsur kalan yaralıyı kurtarıyorlar.
Sivilleri camdan çekin abi, sivilleri. Tahliye var, herkes camda. Turkuaz. Arabanın başına geç.
Onun gerçeğini yapmanız lazım.
Alın yaralıyı.
Mesela ben olurdum şey, ilgi çeker.
Emre fotoğraf al.
Aynı anda koordine beyler. Sakin.
Evet. Deprem sırasında binada mahsur kalan yaralı
Ayağa geçin. Cemo. Ayağa geç.
oluşturulan vinçle beraber UMKE, Turkuaz Arama Kurtarma, KEDAK tarafından tahliyesi yapıldı.
Umke. Umke'ye destek verin.
Birazdan yine yüz on iki sağlık istasyonu ambulansına gönderilecek, kontrolleri yapılmak üzere. Çok geniş kapsamlı bir tatbikat söz konusu burada üniversitemizin koordinesinde. KEDAK ekiplerimiz, Keşanlı yerel grubumuz, Turkuaz ekibimiz, onlar da buradalar şu anda gördüğünüz gibi yaralıya müdahale ediyorlar. Tüm kurumlarımızla birlikte burada güzel bir farkındalık oluşturuluyor şu anda. Deprem anında yapılması gerekenler, deprem öncesinde yapılması gerekenler ve deprem sonrasında yapılması gerekenlerle ilgili olarak üniversite öğrencilerimize az önce bir seminer gerçekleştirildi. Öğrencilerimiz bilinçlendirildikten sonra da şu anda uygulamalı bir tatbikat gerçekleştiriliyor. Keşan Belediyesi olarak başkanımız burada, itfaiye ekiplerimiz burada, Trakya Üniversitesi Genel Sekreter Yardımcımız Burak Hocamız burada. Şu anda yapılan tatbikatla ilgili değerlendirmeleri gerçekleştiriyorlar. Başkanım, gerçeğini aratmayan bir tatbikat içerisindeyiz.
Evet evet, tatbikatımız Keşan'da ilk defa bu denli büyük bir tatbikat gerçekleştirildi. KEDAK ailemiz, itfaiyemiz, AFAD'ımız, UMKE, Turkuaz, Trakya Üniversitemizin bahçesinde Yusuf Çapraz okulumuzda gerçekten çok etkileyici, çok e, hareketli ve anlamlı bir e, tatbikat oluyor. Öğrencilerimizi tahliye ettik okuldan gördüğünüz gibi. Bunların hepsi süreli oluyor. Senaryomuz, e, yazılan senaryo, e, prova e, yönetimi e, çok güzel gelişti. E, şehrimizde en az iki yüz üç yüz tane profesyonel kurtarıcı gönüllü yapmak üzere Turkuaz, KEDAK, AFAD'ı kuruyoruz Keşan'da resmi meclisimizin kararıyla.
Turkuaz ekibimiz var.
E, kuruldu hatta e, meclis kararıyla. Bu da çok önemli. E, belediyemizin organizasyonunda, Trakya Üniversitemizin işbirliğinde başarılı bir organizasyon oldu. Az önce e, bu yeni gördüğünüz ekranlarda gördüğünüzün dışında diğerleri de oluyor. İşte atmosfer, e, sesler e, gerçeği yansıtmayacak, e, yansı aratmayacak kadar e, güzel oluyor.
Aratmayacak.
Bütün herkese teşekkür ediyoruz. Bakın KEDAK ailemiz, itfaiyemiz, e, AFAD'ımız, e, Turkuaz'ımız, e, Trakya Üniversitesi, herkese teşekkür ederiz. Burak Hocam'ın önderliğinde oldu, Trakya Üniversitesi önderliğinde oldu. E, Keşan kamuoyuna bunu paylaşmamız için size bağlandık. Hepinize hayırlı günler. Burak Hocam bir şeyler söylemek ister misin? Tamam. Başarılı bir operasyon oldu.
Öncelikle destek verdiği için belediye başkanlığımıza
Her birimize, bütün kurumlara.
e, Trakya Üniversitesi Keşan Bölgesindeki ve e, diğer belediyelerle yapmış olduğu e, Afet durumunda destek alabilmek için protokol adına Keşan'da ilk bunu başlattık. E, üç tane birimimiz bu sürece dahil oldu. E, onunla beraber e, bütün sivil e, kur, toplum kuruluşları ve kurtarma alanında olan e, ve dahil oldular.
Sivil toplum kuruluşları bu konuyla ilgili, ilgili, ilgili az önce Turkuaz'ı, KEDAK ailesi, UMKE, e,
Amacımız, amacımız Trakya Üniversitesi'nin dış bilimleri unutmadığını can kurtararak göstermekti.
evet, çok,
Ee, şimdi Türkiye'nin yedi bölgesinden farklı iklimlerden gelen bütün gençlerin bunu görüp kendi şehirlerine, illerine, ilçelerine taşımasını sağlamak için e, tüm e, katılımcılarla beraber e, tatbikatımızı gerçekleştirdik.
evet.
Başkanıma ve sivil toplum kuruluşlarına teşekkürlerimi sunuyorum.
Beklenen, gelmesi gereken e, demeyeyim de e, e, tedbir almamız lazım. Deprem geliyor. Başka söz yok. Deprem geliyor. Afet bölgesindeyiz. Hazır olmamız lazım. E, ben Keşan'da da büyük bir oluşuma e, bütün kurum kuruluşlarla, S T K'larla hazır olmamız gerektiğine inanıyoruz. Bu hazırlığın da ilk provasını yaptık. Daha da büyüyerek gelişecek. Bütün herkese huzurlarınızda Keşanlı hemşerilerimiz adına ben herkese Trakya Üniversitesi başta olmak üzere AFAD'ımıza, e, KEDAK, Turkuaz, e, UMKE, başka e, Keşan Belediyesi, itfaiyemiz e, ve tüm öğrencilerimize teşekkür ediyoruz, hocalarımıza. Başarılı bir çalışmayı bitiriyoruz. Teşekkür ederiz.
Başkanımızın da bilgilendirmelerini dinledik. Tekrar bir toparlamak gerekirse e, Keşan Belediyesi, Trakya Üniversitesi, UMKE, KEDAK, yüz on iki, Keşan Belediyesi İtfaiyesi, Turkuaz Arama Kurtarma ekipleriyle Trakya Üniversitemizin koordinesinde e, her an başımıza gelebilecek, ne zaman olacağını çok kestiremediğimiz ama her an hazırlıklı olmamız gereken deprem ve doğal afetlere karşı üniversite öğrencilerimizin de e, farkındalıklarını oluşturmak amacıyla, tüm vatandaşlarımızda bir farkındalık oluşturmak amacıyla bir deprem tatbikatı organizasyonu gerçekleştirildi. Büyük kapsamlı bir organizasyon. Bunu canlı yayında ekranlara yansıtmaya çalıştık. Depreme öncesinde, deprem sırasında ve sonrasında hazırlıklı olmamız gerekiyor. Herkese iyi günler diliyoruz. Bilinçli olalım, hayatımızı kurtaralım, hayat kurtaralım diyoruz.